Mukaddeme. Ateşin dumana olan delaleti gibi müessirden esere yapılan istidlale bürhan-ı limmi denildiği gibi dumanın ateşe olan delaleti gibi eserden müessire olan istidlale de bürhan-ı inni denir. Bürhan-ı inni şüphelerden daha salimdir. Bu ayetin saniin vücudu vahdetine işaret eden delillerinden biri de inayet delilidir. Bu delil kainatı ve kainatın eczasını ve envaını ihtilalden, ihtilaftan, dağılmaktan kurtarıp bütün hususatını intizam altına almakla kainata hayat veren nizamdan ibarettir. Bütün maslahatların, hikmetlerin, faydelerin, menfaatlerin menşei bu nizamdır. Menfaatlerden, maslahatlardan bahseden bütün ayat-ı Kur'aniye bu nizam üzerine yürüyor ve bu nizamın tecellisine mazhardır. Binaenaleyh bütün mesalihin, fevaidin ve menafiin merci olan ve kainata hayat veren bir nizam elbette ve elbette bir nazımın vücuduna delalet ettiği gibi o nazımın kast-ı hikmetine de delalet etmekle kör tesadüfün vehimlerini nefyeder. Ey insan! Eğer senin fikrin, nazarın şu yüksek nizamı bulmaktan aciz ise ve istikra-i tam ile, yani umumi bir araştırma ile de o nizamı elde etmeye kadir değilsen, insanların telahuk-u efkâr denilen fikirlerinin birleşmesinden doğan ve nevi beşerin havası, duyguları hükmünde olan fünun ile kainata bak ve sayfelerini oku ki akılları hayrette bırakan o yüksek nizamı göresin. Evet, kainatın her bir nevine dair bir fen teşekkül etmiş veya etmektedir. Fen ise kavaid-i külliyeden ibarettir. Kaidenin külliyeti ise nizamın yüksekliğine ve güzelliğine delalet eder. Zira nizamı olmayanın külliyeti olamaz. Mesela her alimin başında beyaz bir imame var. Külliyetle söylenilen şu hüküm ulema nev'inde intizamın bulunmasına bakar. Öyleyse umumi bir teftiş neticesinde fünun-ı kevniyeden her birisi kaidelerinin külliyetiyle kainatta yüksek bir nizamın bulunmasına bir delildir. Ve her bir fen nurlu bir bürhan olup mevcudatın silsilelerinde salkımlar gibi asılıp sallanan maslahat semerelerini ve ahvalin değişmesinde gizli olan faydeleri göstermekle saniin kast-ı hikmetini ilan ediyorlar. Adeta vehim şeytanlarını tard etmek için her bir fen birer necm-i sakıptır. Yani batıl vehimleri delip yakan birer yıldızdırlar.
Ey arkadaş, o nizamı bulmak için umum kainatı araştırmaktansa şu misale dikkat et, matlubun hasıl olur. Göz ile görünmeyen bir mikrop, bir hayvancık, küçüklüğüyle beraber pek ince ve garip bir makine-i ilahiyeyi havidir. O makine mümkinattan olduğundan vücut ve ademi mütesavidir. İlletsiz vücuda gelmesi muhaldir. O makinenin bir illetten vücuda geldiği zaruridir. O illet ise esbab-ı tabiiye değildir. Çünkü o makinedeki ince nizam bir ilim ve şuurun eseridir. Esbab-ı tabiiye ise ilimsiz, şuursuz, camit şeylerdir. Akılları hayrette bırakan o ince makinenin esbab-ı tabiiyeden neşet ettiğini iddia eden adam, esbabın her bir zerresine Eflatun'un şuurunu, Kalinos'un hikmetini ita etmekle beraber o zerrat arasında bir muhaberenin de mevcut olmasını itikat etmelidir. Bu ise öyle bir safsata ve öyle bir hurafedir ki meşhur sofestayı bile utandırıyor. Mahaza esbab-ı maddiyede esas ittihaz edilen kuvve-i cazibe ile kuvve-i dafianın inkısama kabiliyeti olmayan bir cüzde birlikte içtimaları iltizam edilmiştir. Halbuki bunlar birbirlerine zıt olduklarından içtimaları caiz değildir. Fakat cazibe ve dafia kanunlarından maksat adatullah ile tabir edilen kavanin-i ilahiye ise ve tabiatla tesmiye edilen şeriat-ı fıtriye ise caizdir. Lakin kanunluktan tabiata, vücudu zihniden vücudu hariciye, umuru itibariyeden umuru hakikiyeye, alet olmaktan müessir olmaya çıkmamak şartıyla makbuldür. Aksi takdirde caiz değildir. Ey arkadaş, misal olarak gösterdiğim o küçük hurudebini hayvancığın, yani mikrobun büyük fabrikasındaki nizam ve intizamı aklın ile gördüğün takdirde başını kaldır, kainata bak. Emin ol ki kainatın vuzuh ve zuhuru nispetinde o yüksek nizamı kainatın sayfelerinde pek zahir ve okunaklı bir şekilde görüp okuyacaksın. Ey arkadaş, kainatın sayfelerinde Delilül İnaye ile anılan nizama ait ayetleri okuyamadıysan, sıfat-ı kelamdan gelen Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerine bak ki insanları tefekküre davet eden bütün ayetleri şu Delilül İnaye'yi tavsiye ediyorlar. Ve nimetleri ve faydeleri sayan ayetler dahi Delilül İnaye denilen o yüksek nizamın semerelerinden bahsediyorlar. Ez cümle bahsinde bulunduğumuz şu ayet: اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ cümleleriyle o nizamın faydelerini ve nimetlerini koparıp insanlara veriyorlar.
Delil-i ihtirai. Mezkür ayetin sani'in vücudu vahdetine işaret eden delillerinden biri de "Ellezî halakakum vellezîne min kablikum" cümlesiyle işaret ettiği delil-i ihtiraidir. Delil-i ihtirainin hülasası şöyle izah edilebilir. Cenab-ı Hak hususi eserlerine menşe ve kendisine layık kemalatına mehaz olmak üzere her ferde ve her nev'e has ve müstakil bir vücut vermiştir. Ezel cihetine sonsuz olarak uzanıp giden hiçbir nev yoktur. Çünkü bütün enva imkandan vücub dairesine çıkmamışlardır ve teselsülün de batıl olduğu meydandadır. Ve alemde görünen şu tegayyür ve tebeddül ile bir kısım eşyanın hudusu, yani yeni vücuda geldiği de göz ile görünüyor. Bir kısmının da hudusu zarureti akliye ile sabittir. Demek hiçbir şeyin ezeliyeti cihetine gidilemez. Ve keza ilmül hayvanat ve ilmün nebatatta ispat edildiği gibi envaın sayısı 200 binden ziyadedir. Bu neviler için birer Adem ve birer evvel baba lazımdır. Bu evvel babaların ve Ademlerin daire-i vücupta olmayıp ancak mümkinattan olduklarına nazaran behemehal vasıtasız kudret-i ilahiyeden vücuda geldikleri zaruridir. Çünkü bu nevilerin teselsülü, yani sonsuz uzanıp gitmeleri batıldır ve bazı nevilerin başka nevilerden husule gelmeleri tevehhümü de batıldır. Çünkü iki nevden doğan nev alelekser ya akimdir veya nesli inkıtağa uğrar. Tenasül ile bir silsilenin başı olamaz. Hülasa, beşeriyet ve sair hayvanatın teşkil ettikleri silsilelerin mebdeyi en başta bir babada kesildiği gibi en nihayeti de son bir oğulda kesilip bitecektir. Evet, şuursuz, ihtiyarsız, camit, basit olan esbab-ı tabiiyenin bütün akılları hayrette bırakan o enva silsilelerinin icadına kabiliyeti olduğu daire-i imkandan hariçtir. Ve keza kudret mucizelerinden birer nakş-ı garip ve birer sanat-ı acip taşıyan o envaın ihtiva ettikleri efradın da ihtira ve yaratılışlarını o esbaba isnat etmek yalnız bir muhalin değil, muhalatın en hurafesidir. Binaenaleyh o silsileleri teşkil eden enva ile efrat, hudus ve imkan lisanı ile Halıklarının vücubu vücuduna kat'î bir şehadetle şehadet ediyorlar. Sual: Bütün silsilelerin Halık'ın vücubu vücuduna kat'î şehadetleri göz önünde olduğu halde bazı insanların madde ile maddenin hareketinin ezeliyeti cihetine zahip olmakla dalalete düştüklerinin esbabı nedendir?
Cevap: Kast ve dikkatle değil, sathi ve dikkatsiz bir nazarla muhal ve batıla mümkün nazarıyla bakılabilir. Mesela bir bayram akşamı gökte ay ve hilali arayanlar içinde ihtiyar bir zat da bulunur. Bu zat gökteki hilali görmek için bütün kasıt ve dikkatiyle nazarını göğe tevcih edip hilali araştırmakla meşgul iken gözünün kirpiklerinden uzanan ve gözünün hadekası üzerine eğilen beyaz bir kıl nasılsa gözüne ilişir, o zat derhal hilali gördüm der. İşte bu gördüğüm aydır diye hükmeder. İşte sathi ve dikkatsiz nazarlar bu gibi hatalara düştükleri gibi yüksek bir cevhere ve mükerrem bir mahiyete malik olan insan kastı ve dikkatiyle daima hak ve hakikati ararken bazen sathi ve dikkatsiz bir nazarla batıla bakar, o batıl da ihtiyarsız, talepsiz, davetsiz fikrine gelir. Fikri de çar naçar alır saklar, yavaş yavaş kabul ve tasdikine de mazhar olur. Fakat onun o batılı kabul ve tasdiki bütün hikmetlerin merciği olan nizam-ı alemden gaflet etmesinden ve madde ile hareketinin ezeliyete zıt olduğuna körlük gösterdiğinden ileri gelmiştir ki şu garip nakışları ve acip sanat eserlerini esbab-ı camideye isnad etmek mecburiyetiyle o dalaletlere düşmüşlerdir. Hüseyin-i Cisri'nin dediği gibi asar-ı medeniyetle müzeyyen ve bütün zinetlere müştemil bir eve giren bir adam ev sahibini göremediğinden o zineti, o esasatı tesadüfe ve tabiata isnat etmeye mecbur olmuştur. Kezalik nizam-ı alemdeki bütün hikmetlerin, faidelerin tam bir ihtiyara ve şamil bir ilme ve kâmil bir kudrete yaptıkları şehadetten gaflet eden gafiller, sathi nazarlarınca tesir-i hakikiyi esbab-ı camideye vermeye mecbur kalmışlardır. Ey arkadaş! Cenab-ı Hakk'ın pek ince asar-ı sanatından ve pek yüksek acayip kudretinden sarf-ı nazar ederek yalnız tabiat denilen şu asar ve esbaptan en zahir olan inikas ve irtisam keyfiyetine bak. Mesela bir aynayı semaya karşı tuttuğun zaman semayı irtifaiyle, nakışlarıyla, yıldızlarıyla celbedip aynada inikas ve irtisam ettiren illet-i müessirenin aynanın yüzündeki hasiyet olduğuna kanaat hasıl edebilir misin? Haşa! Veyahut hakikatta bir emri vehmiden ibaret olan cazibe-i umumiyenin arz ile yıldızları şu boşlukta muntazam tahrik ve tedbirine illet-i müessire olarak telakki ve kabul edebilir misin? Haşa, bunlar ancak şart ve sebep olabilirler, illet-i müessire olamazlar.
Hülasa insan sathi ve gayri kasti bir nazarla batıl ve muhal bir şeye baktığı zaman hakiki illetini bulamadığı takdirde çar naçar sıhhatına veya inkârına kail olmakla kabul etmesi ihtimali vardır. Fakat talip ve müşteri sıfatıyla kasten ve bizzat dikkatle bakacak olursa onların hikemiyat dedikleri o batıl meselelerden hiçbirisini de kabul etmez. Ancak bütün siyasilerin hikmetini ve hükemanın akıllarını zerrelerde farz etmekle eblehane kabul eder. Sual: Onların daima iftiharla bahsettikleri tabiat, nevamis ve kuva nedir ki kendilerini onlarla iknaa çalışıyorlar? Cevap: Tabiat dedikleri şey bir matbaadır, tabi değildir. Tabi ancak kudrettir. Kanundur, kuvvet değildir. Kuvvet ancak kudrettedir. Yahut nasıl ki bildiğimiz şeriat insanlardan sudur eden ef'al-i ihtiyariyeyi bir nizam ve bir intizam altına alıp tahdit eden kaidelerin hülasasıdır veya devletin işlerini tanzim eden nizamların, düsturların, kanunların mecmuasıdır. Kezalik tabiat denilen şey de alem-i şehadetin uzuvlarından ve eczalarından sudur eden ef'al arasında bir nizam ve bir intizamı ika eden ilahi bir şeriat-ı fıtriyedir. Binaenaleyh şeriat ile devlet nizamı makul ve itibari emirlerden oldukları gibi tabiat dahi itibari bir emir olup hilkatte yani yaratılışta cari olan adetullah'tan ibarettir. Ama tabiatın bir mevcudu harici olduğunu tevehhüm etmek, bir fırka askerin idman ve talim esnasında yaptıkları o muntazam hareketlerini gören bir vahşinin aralarındaki o nizamı idare edip birbiriyle bağlayan ip gibi bir şey mevcuttur diye vahşice ettiği vehme benzer. Binaenaleyh vicdanı ve aklı vahşi olan bir adam sathi ve tebai bir nazarla devam ve istimrarını muhafaza eden tabiatın müessir bir mevcudu harici olduğuna ihtimal verebilir. Hülasa tabiat Allah'ın sanatı ve şeriat-ı fıtriyesidir. Nevamis ise onun meseleleridir. Kuva dahi o meselelerin hükümleridir. Tevhide geçiyoruz. Kur'an-ı Kerim saniin vahdetine dair delillerden hiçbir şey terk etmemiştir. Bilhassa arz ve semada Allah'tan başka ilahlar olmuş olsaydılar, şu görünen intizam fesada uğrardı manasında olan "Lev kâne fîhimâ âlihetun illallâhu lefesedetâ" ayetinin tazammun ettiği bürhanut temanu saniin vahid ve müstakil olduğuna kâfi bir delildir. Ve istiklaliyet uluhiyetin zati bir hassası ve zaruri bir lazımı olduğuna nurlu bir bürhandır.
Ey arkadaş, bahsinde bulunduğumuz ayetin evvelinde bulunan "U'budu" emri İbn Abbas'ın tefsirine nazaran insanları tevhide davet eden bir emirdir ve aynı zamanda bu ayet heyet-i mecmuası ile tevhide işaret eden pek latif ve güzel bir bürhanı tazammun etmiştir. Şöyle ki, nev-i beşer ile sair hayvanatın medar-ı maişetleri olan semeratın tevlidi için arz ile sema arasındaki muavenet ve münasebetleri ve asar-ı alemin birbirine müşabehetleri ve etraf-ı alemin birbiriyle kucaklaşmaları ve birbirinin elini tutup ihtiyaçlarını temin etmeleri ve yekdiğerinin sualine cevap verip yardımına koşmaları ve tamamiyle bir noktayı vahideye bakmaları ve bir nizam-ı vahidin mihveri üstünde hareket etmeleri gibi halleri havi olan böyle garip bir makine, sahip ve saninin bir olduğunu kat'î bir şehadetle ilan etmekle her bir şeyde saniin vahdetine delalet eden bir ayet ve bir alamet vardır manasında olan şu beyitle taninendaz oluyorlar. وَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ آيَةٌ تَدُلُّ عَلَى أَنَّهُ وَاحِدٌ. Ey arkadaş, Sani Zülcelal vahid ve vacibül vücud olduğu gibi bütün sıfat-ı kemaliye ile de muttasıftır. Zira alemde ve masnuatta bulunan kemalat tamamiyle saniin kemalinden tecelli eden gölgeden muktebestir. Öyleyse sanide bulunan cemal, kemal, hüsün, umum kainatta bulunan umum cemallerden, kemallerden, hüsünlerden gayri mütenahi derecelerle yüksektir. Zira ihsan in'am edenin servetinden doğar ve servetine delildir. İcat, icad edenin vücuduna delalet eder. İcap, mucibin vücubuna bürhandır. Verilen hüsün, verenin hüsnüne delildir. Ve keza Sani Zülcelal bütün nevakıstan pak ve münezzehtir. Çünkü noksaniyet, maddiyatın mahiyetlerindeki istidadın kılletinden ileri gelir. Halbuki Cenabı Hak maddiyattan değildir. Ve keza Sani kadim ezeli, kainatın ihtiva ettiği eşyanın cismiyet, cihetiyet, tagayyür, temekkün gibi istilzam ettikleri levazım ve evsaftan beri ve münezzehtir. Kur'an-ı Kerim şu iki hakikate Allah'a misil yapmayın manasında olan "Fela tec'alû lillahi endaden" ayetiyle işaret etmiştir.